Ya bence gelmeyecekler. Vazgeçtiler. Zaten iyileşmedi. İyileşince alırlar belki. Ya hayır.
Kızım.
Bir saniye. Beş dakika görebilir miyim?
Kızım.
Lütfen.
Maalesef kusura bakmayın. Nakil aracına götürürken görürsünüz.
Memur bey, en azından beş dakika. Bakın Oktay'ın kızı kendisi. İzin verin biraz babasını görsün.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Hadi kızım.
Gittin sandım.
Beklemek istedim.
Sağ ol.
Polisler geldi. Götüreceklermiş seni.
Öyle.
Ben... Ben seni ziyarete geleceğim.
Çok sevinirim.
Ben çıkayım.
Hı. Dikkat et.
Sen de.
Bütün kötü adamların gözü arkada kalır. Bütün iyi adamların gözü arkada kalır. Her gidenin gözü arkada kalır. Toprak örsün gözümü. Gözüm arkada kalmasın.